Kanka birini çektim, aşağı atladım amına koyayım. Altta da adam var.
Ben buradayım hala. Buradayım hala.
Çatıda lan adam.
Değil mi?
Çatıda çatıda.
Flash out.
Altta biri gitti.
Şu adam.
Altta alttaydı. Arkadaşını öldürdüm. O da altta. Top koymuş mu bu? Ananı sikeyim.
Inserting additional armor.
Orospu çocuğu buraya yatmış böyle amına koydum çocuğu ya.
Çocuğu ya.
Adam geldi, adam geldi.
Buy me back.
Al parayı.
Cam kırıldı lan.
Ha, geliyorlar.
Deniz Deniz altın altın.
Come on, buy me back.
Top bul.
Bak nerede? Alan birinde de var.
Vallahi vallahi bunda var, vallahi bunda var.
Çektim onu Deniz.
Emre yardıma gidelim.
Ananı sikeyim ya.
Emre yardıma gidelim.
Gel de.
Emre.
Ben de ben de gelsenize.
Dipliyorum. Dipliyorum Emre.
Changing mag takes more than that to finish me.
Nerede adamlar?
İki öldü. İki öldü, bitti. Üç kişilerdi ama birisi kaçtı.
Tamam kaçtıysa saldım abi. Bunu da kırdım da.
Kırık o. Nak oldu, nak oldu. O işaret nak.
Sağda vardı şurada.
Dağdaki kaçtı.
Soldan çektiler, çektiler de.
Diyorum. Burada Emre. Ananı sikeyim, neye düştüm ben ya?
Oğlum.
Öteki çıkmadım Emre.
İki iki ikiler burada.
Not done yet.
Kırıldı. Bekle ben de geleyim, bekle.
Süperstar tarafından sıkıyor biri.
One shot, biri aşağı düştüm.
Hayır. Birini çektim.
Nerede oğlum diğeri?
Süperstar tarafından sıkıyor. Sıkıyor. Burada, burada.
Kanka sollu gelin.
Değil mi?
Düşürmemiz lazım onu, onu düşürmemiz lazım. Kırıldı o.
They got lucky. Need assistance.
Geçin siz geç.
Use the revive. Popping smoke.
Ya siktir git amına koyayım ya. Harbiden siktir git ya.
Şu shift'e basmayı bırakmam lazım ya.
Ten down.
Dur lan sıkma, kim o? Adam bakıyor sağdan.
Mal deneyici deneyici.
İkisi de kırıklı.
Changing mag.
Düştü.
Basıyorum.
Kaldırdı biri ya. Biri kendini kaldırdı da. Oo çok kalabalık. Ananı sikim üç, üç, dört kişiler. Ya da üç kişiler.
Trap sighted.
Girme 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 Deniz.
Oyun kaçıyor amına koyayım amına koyayım.
İki nak iki nak gir.
Baş, başka yerden başka yerden serpliyor, serpliyor.
Serpliyor, Okey tamam.
Wasn't as bad as it looked.
Emre yat yat. Yerden yedi.
Başka yerden sniper.
Tamam devam devam abi devam.
Bir can.
İçeride adamlar var. İki takım var içeride.
Indicating waypoint.
İkiler.
Yavşaklar selamünaleyküm.
Dur bir oğlum.
Yok bir saniye. Kulesinden ben
Cross koydular, cross koydular. Sağlı solu.
Kırıldı. Biri nak.
İkisini at.
Tamam mayın var, patlayacak.
Dışarı kaçmıştı biri.
Çatıda çatıda itfaiye çatıda. Vurun onu.
Tuko.
Üç kişi üç kişi.
Ne? Bir can bir can bir can bir can.
Eğire düştüm eğire düştüm. Beni alsanıza. Biri düştü orada. Kangar hangar beyler, burada burada adamlar.
Rally on mark four.
Dur dur.
Reloading.
Dört kişilerdi kanka.
Lan biri, lan biri. Çektim onu.
Bazuka oynuyor. One shot knock. Down.
Birimiz iyi şu an.
İyi, sıkıntı yok. Knocklayacağım birini oradan.
Eti ne yiyor? Ne yiyor?
Sola baksana da soldan sıkan olmasın ha.
Tamam, Tamam sol denizde o zaman okey.
Sola bakıyorum, sola bakıyorum. Şu an arkasını göremiyorum, göremiyorum.
Yerimiz çok iyi.
Adam bıraktı adam bıraktı adam.
Oraya açık vermeyeceğim ben, sol, sağa tutuyorum.
Soldan uçağın arkasında adam var.
Duvar arkası bak, hepsi üçü de duvar arkası işaretim. Yerimiz kat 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 iyi bu arada. Söyleyeyim.
Kat kat. dokuz kat kat bu dokuz.
Kat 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 kat. Soldaki nerede ya?
Yattı bilmiyorum öldü ölmedi mi? Ölmedi mi?
Düş lan düş lan.
Dağlarda ya adam.
Hala duvar arkası. Bilo açıksın, Bilo açıksın. Sol, sağdan vuracak seni. Sol düştü. Duvar dibi kanka, buradalar, buradalar adamlar. Duvar dibinde.
Evet, evet, Pardon, ben rot açıp gittim ya. Görmedim bir an.
Geber amına koydum.
Takes more than that.
Nerede oğlum? Bu üç takım nerede ya? Niye çatışmıyorlar?
Kanka duvarın arkasında bir takım var.
Ha, öldü. Ha son son. Oyna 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 oyna.
Bir tane daha var.
Biri nak, iki nak, iki nak. Duvarın arkasında.
G G. Adam dokuz yüz on bir damage atmış. F B I open the door.
Camdan gireceğim.
Biri nak.
Kim en alta kadar da indirmezsin ben.
İki nak. Yardım. İki nak var.
Abi, ay ananı mermim kalmadı ki abi benim.
Oo bizi biliyor kardeşim bu. Böyle bir şey var mı Bülent? Kanka bunlar hile.
Eğir at hiç.
Hile bu, hile bu. Bir can. Beraber oynayalım, beraber beraber.
Çıktı ziple.
üç, bir, iki.
Bekle bekle bekle. Çıktın mı?
Çık abi çık.
Ağzıma sıçtı abi.
Report tag bunu. Ya, ismini yazsana chat'e. Elle pet tike. Ne yaz onu cheat, cheat orospu çocuğu diye.
Oynayın da.
Soldakini alalım önce istersen. Solda bak, önde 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 Mustafa önünde önde. Hemen sağa geçti. Yakın. Mustafa çatıya çıktı, adam atladı aşağı.
Kırıldı abi soldan.
Solumuzda adam var, solda adam var.
Burada da adam var.
Bir bastım.
Alırım.
Nice. Çatı var, çatıyı biliyorsunuz. Bir de market.
İşte bak köşede,
Aa solumda adam var lan. Havadaymış.
O düştü.
Bunu çekin lan. Tamam.
Biri daha düştü çatıdan.
Oyna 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 Bülent, oyna oyna. E, ipin ucunda bekliyor ama vuracağız.
Öldü öldü o.
Yok yok o değil o değil.
Burada burada.
Öldü abi.
Tamam harbiden tam karşımızda. Bekliyor.
Altta ses var.
Adam var adam.
Tamam sen çık. Biz bekliyoruz.
Tek yedik.
Oh shit.
La Bagre diye birini vurdum.
İçeri girdi Emre.
Aman abi.
I'm rolling now.
Daha var ama. Daha var.
Info var mı?
Bir bastım.
Daily authorizing U A V mission.
Tamam, sıkıntı yok.
Öldü o.
Musti önümüzden atıyorlar.
Oh, bunlar da nasıl bir vuruş böyle ya?
Need assistance.
Kar doksan sekiz ne?
O ne ya?
Hayır.
O ne ya?
Be advised, an enemy squad is tracking your location.
Bak.
Welcome to the Gulag. Prepare for redeployment.
Abi.
Perklerimiz bunlarda. Bunları bulmamız lazım.
Bak bu ne oğlum?
Ben buraya silahımı...
Atladı arkanızdan.
Kalkıyorlar. Hepsi kalktı. Her yer mayınlı.
Popping smoke.
Buradan çıkacak abi.
Çıktı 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 çıktı.
Çıktı gidiyor gidiyor.
İkiler. İkiler. Sen daha vardı lan sanki. İskeletti. İskelet gördüm ben orada.
No more fighting in the Gulag.
Amugari.
Lobby full ile amına koyayım. Düş.
Top three, don't let up now.
Adamını aldı marketten. Geldi o adam.
Deneyeceğim lan. Sniper, ya sniper deneyemem amına koyayım ya, bırak.
Kanka adam duvardan vuruyor ya. Ben sana söyleyeyim. Duvardan beni izliyor. Ben daha göstermedim kendimi. Buradan çıktım. Şurada Musti'yi vuran vurdu.
Gas is moving in. New safe zone located.
Alta gel, alta gel.
Murat abi.
Efendim Musti.
Solda yatma abi, adamlar orada.
Bakıyor adam, bakıyor, bakıyor, bakıyor.
Smoklayacağım.
Smoke deployed.
Supply crates for restock.
İçeride benim para olabilir abi solda. Aynen.
Aldım onu, aldım.
Adam var içeride.
Karşıda Emre, şurada. Şurada.
Marking target location.
Biliyorum onu. İçeride adamı.
İçeride adam mı var?
Evet.
Tossing in.
Perk var lan.
Aldım, tamam.
Öldürmüşler.
Para al, para aldım. Al parayı, dur şurada atıyorum. Burada atıyorum.
Geliyorum abi yanınıza.
Birileri kayıp gitti. Tamam.
Adam burada burada.
Indicating way. Enemy spotted.
Arkalayacağım onu.
Emre arkalatmaz o seni. Var bir döndü.
Ya, son takım, son takım.
dört ve üç. Düştü yine Berbat bizim abi.
Geldi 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 geldi.
Biri daha düştü.
Çok iyisin.
Önümde.
Çok iyisin.
New safe zone.
Lan mermi değiştir işte.
Kalkıyor kalkıyor.
Çektim abi.
Üstümde.
Sağdan vuruyor.
Grenade inbound.
Sağdan vuruyor. Buradan bir yerden çekiyorum işte.
Görüş açım yok abi.
Dinle ananı bacını sikeyim seni.
Düştü düştü.
Finisher abi ona. Finisher.
Ananı sikeyim ya.
Ah be.
Win.